Evet, merhaba arkadaşlar, Hunger Games bir videosu da daha beraberiz. Yanımda hiç kimse yok. Ben Uğur. Evet, değişik bir map. Türk bayrağı yok, lanet olsun. Tamam, ortaya koşacağız. Daha nasıl bir orta lan? Direkt ben şu ortadakine gideyim. Belki giderken... Huh! Lan! Alamadım hiçbir şey. Ya oğlum ya. İlk defa oynamam öyle. Adamlar pro, benim yaptığıma bak. Oh, şurada bir şey varmış. Oha. Canım gitmedi. Allah Allah. Ya chest block, böyle bir oda yapıyorsun. Niye chest koymuyorsun? Uh. Gene ölürüz. Kesin gene ölürüz. Kapıyı kapa, dalarım. Abi bu nasıl bir şey lan? Ah, buldum. Uh. Vuracak bir şeyim hala yok. O yüzden o kadar heyecanla gerek yok. Bu arada odada bir şey mi var lan? Şuraya atlasam. Iı, atladım. Bu ne? Bir yerde kaldık ama. Gene öleceğim bak, gene öleceğim. Bu sefer boğularak ölüyorum. Uuu, ölmedim. Ölmedim. İnanılmaz büyük bir başarı. Hexit'teki gibi kaleler var. Şunlara gideyim. Zırhım zaten iğrenç. Yani elmas ama gene de iğrenç. Çünkü vuracak bir şeyim yok. Yemek var mı? Yemek var mı ki? Bakarım birazdan sudan çıkınca. İlk gelen benim herhalde buraya. Gene de bakayım da. Uf, gemi çok güzel yapmışlar yalnız ha. Ha, fotoğraf çekeyim. Hı, tamam, şuradan devam edelim. Şu yemeği al, mantar güveci. Şu zaten bir işe yaramıyor. Ok olmadıktan sonra yani yarıyor da. Uuu, şuna gideyim. Bak. Zaten hiç kimse gelmiyor. Tek akıllı benim, vay be. Map'in sonu mu? Yani bu deniz kenarında da chest koymadıysa artık bu map'i yapan. İlk defa bu kadar uzun sürdü bu arada. Çünkü hep ölüyorum genelde. Videoyu başlatıyorum, ölüyorum. Başlatıyorum, ölüyorum. Elmas kılıç olmadan kurtarmaz bizi şu an. Çünkü adamlar full diamond falan. Gene gelecekler adamlar. Burada beni öldürecekler. Ben videoyu kapatacağım. Chest yok. Var mı? Evet, chest yok. Oh. Ya bir yerde olsun bari ya. Uh, buldum. Oo, epic chest. Epic değilmiş ama yani diamond kılıç. Ben burada bekleyeyim mi ki? Evet de biri gelirse direkt ölürüm. Nereden geldim ben buraya? Bir dakika. Kırılmıyor mu? Yün. Yok, olmuyor.
O bir chest daha diye sevinmiştim ama şuraya atlayacağız mecburen. Hava. Ah, gitti can. Şunu yiyelim. Bu doyuruyordu diye düşünüyorum ama doyurmaz. Şuralara bir yere chest. Tam diamond kılıç koymuşsunuz iyi güzel de yani. Şu kuleye gidelim ama adamlar gelecek. O chest. Bak gözümün önünde görmemişim. Birisi kapat. Evet yani chest plate iyi güzel. Al şunu koy. Hala hiç kimse yok. Ne geri zekalı insan. Gemide savaşıyorlar bunlar. O ev var. Tamam o evin içine girelim. Direkt gelen o ne kadar büyük deyip deniz fenerine girer. Sonra chest olmadığını görürler. Boş olduğunu görürler. Oo, prolaştım. Ne bu? Ben bunu koyarım deathmatch'e kalamasam bile. Harikayız. Lan al şunu. Allah Allah. Bak bir ölürsem var ya. O ses nereden geldi? Şu an korkuyorum çünkü bayağı bir eşya kastım. Buradan sonra ölürsem. Hatta bir fotoğraf bile çekileceğim yani. O derece eşya kastım. Oo harikayım. Vallahi şu an harikayım. Şöyle şekil bir poz. Ve devam. Bir yemek yiyelim ya. Oo altın elma çıkmış. Heyecandan göremedim. Şunu da al şuraya. Ye. Hayvan gibi elma var zaten. Bunların hepsini ne yapacağız? Şu can da dolu ya. Gelip ağzıma edecekler. Bu hala dolmuyor. Bu evde daha bir yerde chest olması lazım ya. Merak ettim. Şş. Allah Allah. Hı, yok. Aha. Adam. Ben gider. Ben kaçar. Ben şöyle şuradan gideyim. Yoksa adam ağzıma eder. Bir şekilde kaçacağım ama kaçamayacağım sanırım. Öleceğim. Ama ben bunu koyarım yani. Koyarız. A- acaba okula alabilir miyim ki bu adamı? A- okula geçmişler zaten. Ha Burak gelse de Kit P V P oynasak ya. Sıkıldım. Diamond kılıcımız var yani. Artistik yapmayın.
Şu deniz fenerine gittiğim çok iyi oldu. Allah! Allah sıçtık. U vurdum. İki. U vurdu. Şerefsiz. Full diamond o. Öl, öldü. Aa, deathmatch'e kaldık bak. Tamam şuradan. Şimdi bunlar team falan, ikisi de full diamond. Oha, yanımda adam var. Deathmatch'e kaldım, kesin koyarım. Oyun kastı ya, yok böyle bir şey, öldük. Ama koyacağım. Evet arkadaşlar, e, bir Hunger Games videosu daha bitti. Deathmatch'e kaldım. O yüzden koyacağım. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.